Hoş geldiniz. Bugün nefis bir patates salatası yapıyorum. Kanalımda patates salatası yoktu. Sizler için bugün bunu yapmak istedim. yedi sekiz tane patateslerimi sobanın üzerinde haşladım. Yani aygazda da haşlamadım falan derken haşlandıktan sonraki işlemlerim güzel soydum. Soyduktan sonra ee, bu kadar bir tuz kullanmaya çalışacağım ki bu da yetecek. Fazla kullanmayacağım. Ardından ne kullanıyorum? Pul biberim var. Bu kadar bir pul biberi kullanıyorum. Bu da tamamdır. Tarifini Hülya'dan aldım.
Pul biberi biraz daha.
Ee, taze soğan. Pul biberi anlatayım birazcık.
Ver biraz daha.
Tamam.
O güzel bak.
Kekik, bu kadar bir kekik kullandım.
Kekik, evet.
Daha biraz pul biber atmam lazımmış. Diğer taraftan da beş yemek kaşığı zeytinyağı, dört yemek kaşığı da e, sıvı yağ var. Pardon, limon suyum var. Onları da katıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Son işlemim kıvırcıklarım ve taze soğanlarım var. Onları da attıktan sonra işlem tamamdır. Evet, bugün nefis bir e, patates salatası hazırladım arkadaşlar. Yeni bir tatlı görüşelim. Sevgiyle kalın. Bende kalmaya devam edin. Hoşça kalın.